Arkadaşlar şimdi dayım da çok mutlu, ben de çok heyecanlıyım. Mega kutumuzu açacağız. İlk defa.
Evet, çok heyecanlıyız yeğenimle birlikte. İlk defa mega kutu açılımı arkadaşlar. Brawl Stars'ta açalım mı?
Açalım.
Hadi bakalım. Açıyorum. Aa, dokunayım mı?
Dokun.
Dokunuyorum. Altın ama 5 tane öğe var. Güç puanı geldi. El Primo'ya. Colt'a geldi. Balta geldi. Balla geldi. Bul, bal. Neyse. Nita'ya geldi. Uf, bayağı bir geldi. Son öğe.
Yeni oyuncu.
Poco! Poco düşmanlara zarar veren ses dalgaları gönderir. Süper özelliği ise hem Poco'yu hem de takım arkadaşını iyileştirir. Süper özelliğinde kendini mi iyileştiriyormuş can azalınca? Öyle mi? Hiç çıktı mı sana?
Evet, çıktı Poco.
Ender 4'e 2 savaşçı. Kalan bonus bir tane daha var. Jeton katlayıcı. Güzel. Bayağı bir şey çıktı. Ben şunu beklemiyordum. Mesela bunlar altın çıkınca bir şey çıkmadı zannettim. 5 öğe var yazdı. Sonrasında Poco çıktı. Bu hoşuma gitti işte. Bir dahakine büyük kutu, savaş kutu, büyük kutu gene böyle geliyor demek ki. Vay vay vay.
Çok uzun.
Evet. Ben bir şey çıkmadı.
Belki yine mega kutu çıkar. Mega kutu.
Umarım.
Arkadaşlar çok şaşırtıcı bir şey oldu bize. Bir tane oyun kazandık yine. Çok fazla hani jeton veriliyor ya, jeton yükseltici mi ne. Oradan bayağı bir geldi. Büyük kutu dev ve savaş kutusunu açacağız şimdi kayıtta. Çok şaşırdık. 13. geldik.
Evet arkadaşlar, Brawl Pass'a girdik. Büyük kutu açılımındayız. Tıklıyoruz Ahmet. Evet. Dokunayım mı?
Bakın.
Dokundum gitti. 3 öğe var. Altın çıktı. Güç puanı El Primo'ya. Çok fazla gelmedi. Poco'ya geldi. Yeni açtığımız karakter arkadaşlar. Son olarak Shelly'e geldi. Evet. Büyük kutuda bu çıktı. Aldıklarımız bunlar. Ve şimdi savaş kutusu açıyoruz Ahmet.
Evet. Tıklayalım mı?
Tıklayalım.
Dokunuyorum. 2 öğe var. Altın çıktı. Shelly'e geldi. Az da olsa Colt'a geldi. İyi geldi. Güzel. Bir de bonus olarak jeton katlayıcı geldi. Çarpı 2.
2 artı yükseltiyor.
Aynen, aldıklarımızla beraber bir de bonus çıktı. Yine işimize yarar. Bir sonra.
Arkadaşlar bilmiyoruz biz yetenekli miyiz? Yine büyük kutu açılımımıza hoş geldiniz.
Evet, Brawl Pass'tan yeni bir kutu açılımı arkadaşlar. Büyük kutu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Tıklıyorum Ahmet. Dokunayım mı?
Okun.
Dokunalım o zaman. Hop. 3 tane öğe var. Altın çıktı. Güç puanı geldi Poco'ya. Yükseltilebilir. Yükselteceğiz bunu zaten. Ve Bağla geldi. Bul. Evet. Nita'ya geldi. Nita da yükseltilebilir oldu. Bonus vermedi tabi bu sefer. Bir dahakine sırada görüyorsunuz arkadaşlar. 14. sırada, 15. sırada, 16. sırada böyle gidiyor.
Bir şey demek istiyorum dayı.
Evet. Söyle.
Ya galiba videoyu izleyince de adamlar ne nasıl kazanıyorlar öyle diyecekler.
Değil mi?
Hı?
Evet, Poco'yu yükselttik zaten. Bu bizim ne var yine?
Yine var.
Bir daha mı varmış?
Evet.
Aa, o zaman çok iyi. Yükseltelim hemen.
Poco'nun güçleri.
Aynen öyle. Güçlendirdik Poco'yu. Poco, Poco işte. Poco. Bir dakika. Diğer tarafta da vardı diye biliyorum. Heh.
Evet.
Nita'nın vardı. Nita'yı da yükseltiyoruz.
Nita.
140 altın. Evet. Çok iyi.
Nita da yüzü 3 oldu.
Aynen. Seviye 5 bu. Poco'nun seviye 3. Biz Poco ile devam ediyoruz.